Cumhuriyetimizin temel nitelikleri anayasanın ikinci maddesinde tanımlanmıştır. Buna göre Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Hukuk devleti ise yasama, yürütme ve yargı organlarının anayasa ile bağlı olduğu devlettir. Bağımsız ve tarafsız yargının olmadığı, Anayasa Mahkemesi'nin, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarının tanınmadığı, hukuka saygının olmadığı bir ülkede hukuk devletinden de demokrasiden de söz edilemez. Anayasa Mahkemesi 27.10.2023 tarihinde resmi gazetede yayımlanan kararı ile Hatay Milletvekili ve baromuzun üyesi Avukat Şerafettin Can Atalay'ın seçilme ve siyasi faaliyette bulunma hakkı ile kişi hürriyeti ve güvenliği haklarının ihlal edildiğine karar vermiştir. Bu husus Anayasa Mahkemesi kararında kararın bir örneğinin hak ihlallerinin ortadan kaldırılması için başvurucunun yeniden yargılanmasına başlanması, mahkumiyet hükmünün infazının durdurulması, ceza infaz kurumundan tahliyesinin sağlanması ve yeniden yapılacak yargılamada durma kararı verilmesi şeklindeki işlemlerin yerine getirilmesi için İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderilmesini denilerek açıkça belirtilmiştir. Yargılama süreçlerinde yaşanan hukuksuzluklar silsilesine Anayasa Mahkemesi kararına uyulmayarak bir yenisi daha eklenmiştir. İstanbul 13 Ağır Ceza Mahkemesi'nin yok hükmünde olan kararından dönülerek anayasal yükümlülüğünü ivedilikle yerine getirmesi gerekmektedir. İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi daha önce Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu Enis Berberoğlu kararı doğrultusunda tespit edilen hak ihlallerinin ortadan kaldırılması için başvurucunun yeniden yargılanmasına başlamış, mahkumiyet hükmünün infazını durdurmuş ve ceza infaz kurumundan tahliyesini sağlamıştır. Aynı süreç Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu Can Atalay kararı için de işlemelidir. Hak ihlali sona erdirilmeyip tahliye sağlanmadığından baromuz tarafından Hakimler Savcılar Kurulu'na İstanbul 13 Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı hakkında görev suçu ve meşru vasıtaları kullanmak suretiyle hürriyeti tahdit nedeniyle şikayette bulunulmuştur.